Bu bir bardak pirincimizi yıkıyoruz. Sütlaç için 6 kase çıkıyor. Hatta 7 kase çıkıyor bundan. 1 litre süt için bir çay bardağı pirincimiz yetiyor. Pirinçlerimizi yıkıyoruz. Tencerede haşlayacağız. Pirincimizi haşlamaya bıraktık. Ve bir miktar. Şöyle yeter. Sadece hani bir ayrı bereket ve tat katıyor. Suyumuzun sıcak veya soğuk olması çok önemli değil. Sadece pirinçlerimizi az bir tuzla, suda haşlıyoruz. Bir tane yumurta kırıyoruz. Üzerine 1 litre sütümüzü döküyoruz. Bunlar genelde 6 kase çıkar. Hatta bazen de 7 çıkar. Bu kaseler biraz küçük. 7 kase sütlaç çıkar bundan. Şöyle şekerimizi de veriyoruz. Şöyle bir bardak. Şöyle yarıya yakın daha koyuyoruz. Yani 1,5 tam değil. 1,5 tam oldu mu çok şekerli olur. Az oldu mu da şekersiz olur. Bunu da iyice çırpıyoruz yumurtayla. Ta ki dağılana kadar. Kaynayana kadar da sürekli karıştırıyoruz bunu. Yumurta kesilmesin diye. Hani yumurtanın mantığı ne? Yumurta hem kıvam bağlayıcı hem fırında daha lezzet vericidir. Şimdi bunu ocağa alalım. Onu tarafa alalım. Pişmeye dursun. Sütümüzü de kaynatalım şöyle. Ama sürekli karıştırıyoruz. Aynı nasıl hani yoğurt çorbasını koyduğumuzda yumurta kesilmesin diye, yoğurt kesilmesin diye yapıyoruz. Bu da aynı şekilde. Kaynayana kadar karıştırıyoruz biz. Kaynadıktan sonra pirinci ekliyoruz. Bir taşım onunla da kaynıyor. Sonra vanilyamızı ekleyip kaselere doldurup fırına veriyoruz.
Hocam nişasta eklediniz mi?
Nişasta en son. Kıvam bağlayıcı. Şimdi bu şey olacak, kaynayacak. Pirinci ekleyeceğiz, vanilyayı ekleyeceğiz. En son nişastayı suyla açıp kıvamla bağlamak için 1,5 kaşık nişasta kullanıyoruz orada da. Hani onu da bilin. Gerçi gözünüzün önünde yapacağım için aklınızda durur. Şey yapmaz. Hatırlarsınız. Nişastamızda 1,5 yemek kaşığı koyuyoruz. İki ölçek oldu mu bunu üç kaşığa çıkarıyorsunuz. Aklınızda bulunsun. Şöyle suyla açıyoruz hepsini. En son bunu katıyoruz.
Şey, bunu bir etüde falan göndersen olur mu? Ders esnasında.
Görebiliyor musun şuradan?
Evet.
Pirincimizi ekliyoruz. Bununla beraber de biraz pişecek. O biraz daha onunla pişecek. Var, bir kıvamı var, hani bir sıralaması var. Ha deyince olmuyor. Yani sırayla gidilecek ki güzel olsun. Ha, biz de önceleri bilmezdik. Biz de sonradan öğrendik. Hani yine sütte kaynatırdım ben onu, yine yapardım, sütte yapardım ama bol süt olurdu. Ya şimdi 1 litre sütle 6-7 tane kase şey çıkıyor. Sütlaç çıkıyor. Fırın sütlacımızı üst kata koymak için, kızartmak için üst sadece yanan ızgara moduna alıyoruz. Sadece üstü kızaracak. Ve bunu da çeviriyoruz. 250 dereceye önce ısıtalım. Bir 5 dakika ısınsın, sonra sütlaçlarımızı vereceğiz. Şimdi kıvam bağlayıcı nişastamızı ekleyeceğiz. Nişastayı eklediğimizde hızlı hızlı çırpmamız lazım. Çünkü dibe çöküyor ve dibe yapışıyor. Ona dikkat etmemiz lazım.
Sönmüş. Bugün niye yanmıyor? Kıvamı biraz cıvık mı oldu bu nişastamız? Kalitesiz miymiş? Gerçi fırında biraz daha çekecek. Şöyle.
Sıcak sıcak yiyesim geldi.
Aynen. İşte kepçe olmadığı için dengesiz boşalıyor. Mesela bunda daha çok sulu oldu. Az az alayım ki aynı olsun. Pirinç miktarı aynı olsun. Hepsine yetsin. Aslında bir tane şeylerden de koyabiliriz, o porselenlerden. Araya koyalım. Kaselerden. Tamam.
Porselen çatlamaz değil mi hocam?
Yok, bir şey olmaz. Hani kaliteli porselenlere bir şey olmuyor. Ben evde de yapıyorum. Teşekkürler. O kalır. O yetmeyecek. Hani şey yok, yer yok buraya. Yerleştirmek isteriz ama olmuyor. Şimdi biz bunu fırına vereceğiz. Sıcak suyunu alalım önce. Üzerine.
Hocam, sıcak su tekniğini de söyler misiniz?
Sıcak suyu koymazsanız ısı kaybı olur. Soğuk suyla koyarsanız sütlaçlarınız soğur ve kızarması da güzel olmaz. İçine çöker. Kabarmaz. Şöyle dibinde biraz sıcak su olması yeterlidir. Şöyle fırına koyalım.
Şey hocam.
Evde de yapmak istediğiniz zaman kabuksuz olarak şunu hafif tavada sallıyoruz. Isınınca zaten kabukları çıkıyor. Kabuksuz olarak kullanacağız bunları da. Tamam. Fırınımızdan çıkarıyoruz. Gördüğünüz gibi 5 dakikada kızardılar.
5 dakika bile sürmedi hocam.
Evet Yani.
Çok güzel
O yüzden sürekli üstü tek kullanıyoruz. Biz şunları tekrar koyalım, o kızarmayanları. İçindeki yumurtanın özelliği çabuk böyle kızartıyor üstünü.
Gerçi soğuduktan sonra veriyoruz ama hani çekim için verin diyor, şey yapalım diyoruz. Bir an önce olsun, hızlıyız bugün. <laughs>
Maşallah, çok erken oldu.
Evet. İşte dedim hani acele olsun, belki şey olur, ne bileyim, işler çıkar.